Arkadaşlar merhabalar. Zaman saati, astronomik zaman saati tanıtımı ve proğramlanması nasıl yapılır? Birlikte inceleyelim. Faz ve nötr verdim bobin bacaklarına. Çünkü faz ve nötr vermediğim vakit burada ışık yanmıyor ve daha canlı anlaşılmıyor. DTR-10 10 tane zaman ayarı yapabiliyoruz. Yani bunun üzerinde bir alıcı üzerinden 10 tane zaman ayarı yapabiliyoruz. Yine burada 1 ve 2 var. C1, C2 var. Yani iki farklı alıcıyı kontrol edebiliyorum ben buradan. İki farklı alıcı nedir arkadaşlar? Lamba olabilir, kontaktör olabilir. İki farklı alıcıyı, motor olabilir. Hani herhangi bir pano olabilir yani. Herhangi bir şey alıcıyı, iki farklı alıcıyı kontrol edebiliyorum. Burada C1, C2, C1'in 2 numarası ortak uç. Yine C2'nin 2 numarası ortak uç. Yani enerji girişi arkadaşlar. Şu kısım kumanda devresi. 2 numara ortak uç demek enerji girişi, yani kumanda devresinin enerji girişi. 3 açık kontak, 1 kapalı kontak. Yine C2'nin buradaki arkadaşlar 1 kapalı kontak, 3 açık kontak. Buradaki programlanmaya gelecek olursak arkadaşlar, bunlar yön tuşu, gördüğünüz gibi üzerinde de işaretleri var. Sağ sol ile ön, sağ sol, ileri geri tuşları şeklinde kullanabiliyorsunuz. Escape ve set var arkadaşlar. Escape hayır demek, set evet demek arkadaşlar. Mesela set'e basılı tuttuğumuzda programlara giriyoruz. Programlara mesela hani bir programın bunun nasıl kullanılacağını gösteriyorum ben. Programa set dediğimde P1 çıkıyor. Mesela P1'i P10'a kadar gidebiliyoruz arkadaşlar. Burada 15'e kadar gidiyor. Sebebini bilmiyorum. Normalde 10 tane program olması gerekiyor. Mesela P1 diyor, dolu diyor arkadaşlar. P1'in üzerinde bir düzenleme yapalım. P1'i düzelt diyor. C1 mi C2 mi olsun diyor. Biz C1 olacak tabii ki. C1'i kontrol etmek istiyoruz. Çekme zamanı diyor. Yani başlama zamanı arkadaşlar. Kontaktörün bobin bacağını çekmeden esinlenerek çek yazmışlar. Çekme zamanını ayarla diyor. 14.53 olabilir. Set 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 diyoruz. İleri yani. Evet diyoruz. Her gün mü diyor. Evet diyoruz arkadaşlar. Şimdi bırakma zamanı bakın hani P01 bırak diyor. Yani bitiş zamanı. Bunu da yine böyle sembolik olarak arkadaş geçiyorum. Set diyerek hepsini onaylıyorum yani. Program uygun diyor. Evet. Onayla diyor. Onayladıktan sonra arkadaşlar escape ile geri diyoruz. Geri diyoruz. Geri diyoruz. Evet, bunu kaydetmediğiniz zaman çalışmıyor. Kaydedilsin mi diyor. Set diyorum. Evet diyorum. Şu an benim programım C1'im ve P1. C1 üzerindeki arkadaşlar program birim programlandı şu an. Yani tekrar mesela set'e basıp programlara girecek olursak yani neler var gezelim mesela sağ sol tuşlarıyla. Kontak süresi var. Ayar izleme var. Bölgesel ayarlar var. Zaman ayarı var. Ama bizim bunlarla pek de hani işimiz yok arkadaşlar. Manuel konum. Sıfır ayar var. Fabrika ayarları yükleme olayı var. Sürüm bilgisi var. Menüden çıkış var. Yani bizim işimiz programlarla arkadaşlar. Programlarla. Hani C1 mi C2 mi mesela P2'yi ayarlayalım.
Ya P3'ü ayarlayalım. Mesela P3'e girdim. Program 3 mesela. C1 mi C2 mi diyor arkadaşlar. Hadi C2 diyelim bunda da. Çekme zamanını ayarlıyorsun. Yani buradan mesela zamana girdin. 1 dedin mesela. Set diyorsun. Set diyorsun 1 0 1. Bu şekilde arkadaşlar. Her gün mü? Evet her gün diyorsun mesela. Hayırsa hayır, hani sadece bugünü işaretlemek istiyorsan evet diyorsun her günse, hayırsa hayır diyorsun arkadaşlar. Hani her gün mü? Hayır. Pazartesi diyor. Salı. Bir dakika geri yapalım. Geri her gün mü? Her gün diyelim arkadaşlar. Evet. Bırakma zamanı diyor. İşte bırakma zamanını ayarlıyorsun arkadaşlar. 3 diyelim, 02 diyelim. Yine 02 01 diyelim mesela. Onayla diyor. Bir dakika arkadaşlar. C2 yapmıştık biz. C2 çekme zamanı. Yani buradan ayar yapıyorsunuz arkadaşlar. Her gün mü diyor. Evet her gün diyelim mesela. Zaman ayarı 10 0 10 0 10 set diyorum. Yani hepsinde set diyerek ileri gidiyorum arkadaşlar. Program uygun diyor. Evet diyor mesela. Hani şimdi bırakma zamanını da ayarladım. Yani kaydedilsin mi diyor. Evet yine set demen gerekiyor. Yine set dediğimizde şu an program kaydedildi. C2'nin arkadaşlar. P3'ü yani program 3'ünü ayarladım. Ya bunu hani ne olarak düşünürsünüz? Arkadaşlar bir aydınlatmanın hani çevre aydınlatmasının hani şöyle düşünebilirsiniz. Ben işte akşam gün batımından sabah gün doğumuna kadar ben bunun hani aydınlatmamın çalışmasını istiyorum. Bunu ayarlayabilirsiniz. Akşam saat 8 mesela yaz saatine göre 8'de gün batıyor. İşte saat 6'da da gün doğuyor. Bu şekilde bunun ayarları var işte arkadaşlar. Gösterdiğim gibi saatlerini ayarlıyorsunuz ve aktif hale getiriyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi yine işte bir hidrofor sisteminde falan kullanabiliyorsunuz. Yani bir tankerin dolumunda, boşaltılmasında. Yine asenkron motorların arkadaşlar çalıştırılmasında ve kontrol edilmesinde bu kullanılıyor arkadaşlar. Çalışma sistemi bu şekilde. Yine kafanıza takılan olursa arkadaşlar yorum yaparak sorabilirsiniz.